Arkadaşlar, hindi çiftleşmesi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarımla beraberim şu an arkadaşlar.
Yazık lan.
Hindi arkadaşlar.
Tepesine çıktı arkadaşlar. Açık etti durdular.
Evet arkadaşlar. Hindi çiftleşmesi arkadaşlar. Koyunlara bakıyorduk. Böyle gördük.
Çıktın çıktın.
Biraz açın ya. O niye ya? Ana.
İlk önce arkadaşlar şey oldu. Böyle biraz gösteriş yaptı, sonradan işe başladı diyeyim ben size.
Mesai başladı.
Bibi.
Arkadaşlar şurada da ne? Tecavüz ediyor.
Kumucuk dana var orada da.
Bak bunlar şey diyor, süsüşüyorlar.
O gidecek ya. Az kaldı gel. Gidecek ya. Ola açıyor.
Rıza'yı düşürdü.
Orada da bir tane yine, tam gösteremiyorum ama arkadaşlarım orada tam gösteremiyorum ama inekler kafa şöyle inekler büyük inekler. Arkadaşlar biz bir bakıp geri dönem. Görüşürüz.